Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir Keloğlan varmış. Keloğlan'ın annesi bakkala ekmek alması için göndermiş. Eline de para vermiş. Keloğlan giderken, köprüden geçerken elindeki ekmek parasını dereye düşürüvermiş. Keloğlan başlamış ağlamaya. Eyvah, ben şimdi ne edeceğim? Anama ne diyeceğim? Keloğlan'ın sesini duyan bir balık dereden çıkmış. Ne ağlarsın Keloğlan demiş. Keloğlan, paramı suya düşürdüm. Anam bu işe çok kızacak. Karnımız aç kalacak demiş. Balık, karnınız aç kalmayacak diyerek derenin dibine inmiş. Sonra elinde bir kutu ile gelmiş. Bu kutuyu al eve götür. Açıl sofram açıl, türlü yemekler saçıl dediğim vakit açılacak demiş. Keloğlan çok teşekkür etmiş. Kutuyu aldığı gibi eve gitmiş. Olanları annesine anlatmış. Kutudan çıkan yemeklerle bir güzel karınlarını doyurmuşlar. Kısa sürede kutunun marifeti kasabaya yayılmış. Hırsızlar kutuyu çalmaya karar vermişler. Gece olunca Keloğlan'la annesi uyuyunca hırsızlar eve girmişler. Sihirli kutuyu almışlar. Yerine benzer bir kutu koymuşlar. Sabah olduğunda Keloğlan kutuya seslenmiş. Açıl sofram açıl, türlü yemekler saçıl demiş. Fakat kutu açılmamış. Keloğlan bir daha tekrar etmiş. Kutu açılmayınca tekrar dere kenarına gitmiş. Keloğlan'ın üzgün olduğunu gören balık tekrar suyun üzerine çıkmış. Ne oldu Keloğlan? Neden bu kadar üzgünsün demiş. Keloğlan, neden olacak? Kutuyu çaldılar demiş. Balık, üzülme sen Keloğlan, sana şimdi sihirli bir eşek vereceğim. Altın yap eşeğim dediğin zaman eşek altın yapacak. Sen de bu altınları dilediğin gibi kullanırsın demiş. Keloğlan teşekkür etmiş. Evine gitmiş. Keloğlan'la annesi altın yapan eşek sayesinde rahat rahat yaşamışlar. Fakat hırsızlar eşeği de çalmayı başarmışlar.
Keloğlan tekrar dere kenarında ağlarken balık onu görmüş. Bu kez ne oldu Keloğlan demiş. Keloğlan ne olacak, eşeği de çaldılar demiş. Balık bu kez sana böyle bir şey getireceğim ki doğru kullanırsan hem kaybettiklerini geri kazanırsın hem de ömür boyu rahat yaşarsın demiş. Biraz sonra balık ucunda topuzu olan bir sopayla geri dönmüş. Al bunu Keloğlan demiş. Vur tokmağım vur dediğinde vurmaya başlar. Ta ki sen dur diyene kadar. Keloğlan tokmağı almış. Sevine sevine evine gelmiş. Gittiği her yerde benim sihirli bir tokmağım var diye söylemiş. Bunu duyan hırsızlar tokmağı da çalmaya karar vermişler. Gece olunca Keloğlan uyumamış. Kapının arkasına saklanmış. Hırsızlar sessizce eve girmişler. Tokmağı alacakları sırada Keloğlan vur tokmağım vur demiş. Tokmak hırsızlara vurmaya başlamış. Kafası gözü yarılan hırsızlar neye uğradığını şaşırmışlar. Keloğlan demek kutumu ve eşeğimi çalan sizlersiniz. Çabuk gidin onları getirin. Yoksa tokmak vurmaya devam edecek. Hırsızlar tamam Keloğlan hemen getiririz. Yeter ki şu tokmağı durdur demişler. Tokmak sayesinde eşeği ve kutusuna kavuşan Keloğlan'la anası mutlu ve rahat bir ömür sürmüşler. Elindeki servetini fakirlerle paylaşmış. Gökten 3 elma düşmüş. Biri Keloğlan'ın ve annesinin kafasına, biri masalı anlatana, biri de dinleyenlerin kafasına düşmüş. Teşekkürler.